Müsait miydiniz?
Tabii ki müsaitim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur lütfen. Ben de seni bekliyordum. Dün akşam olanlar için gerçekten çok şaşkınım. Ayla neden, hangi sebeple böyle bir saçmalık yaptı gerçekten bilmiyorum. Senin hiçbir suçun yokken düşürdüğü durum yüzünden de çok özür dilerim. Dün gece eve giderken biraz konuştuk. En kısa sürede senden özür dilemesini istedim.
Resul Bey, inanın hiç dert değil. Yani ben yanlış bir şey yapmadığımı çok iyi biliyorum. O yüzden de kafamı takacağım bir durum yok ortada. Ayrıca ayakta durabilmek ve kızıma en iyi şekilde bakabilmek için benim çalışmam gerekiyor. Bunu da kimsenin mahvetmesine izin vermem. Endişe etmeyin.
Güzel. Böyle düşünmene gerçekten çok sevindim. O zaman dün dünde kaldı diyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz, öyle mi?
Aynen öyle.
Güzel. Ben odama geçeyim. Sen de toplantıdan önce bana bir uğra. Teklif üzerine tekrar değerlendirme yapalım.
Tabii ki.
Arkadaş dün gece neydi öyle ya? Rezil olduk, el aleme rezil olduk vallahi. İşte ama ben dedim sana. Bir Resul dedim, çapkın adam dedim. İşte demek ki benim gördüğümü karısı da hissetmiş olacak ki... Kızılca kıyamet koptu, olacak iş değil.
Ben cevap vermedikçe saçmalamaya devam mı edeceksin yoksa belli bir noktada kesecek misin Akif?
Vallahi ben hiç saçmaladığımı düşünmüyorum Suzan Manyaslı. Kusuruma bakma yani. Benim gördüğüm el alemde görmüş olacak ki iş bu raddeye kadar geldi. Böyle çirkinleşti yani. Ama sen hala bir ders almıyorsun. Bu da başka bir şey yani. Adamdan uzak dur diyoruz. Hala mıç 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 dip dibe hareketler. Bu ne ya?
Ben işimi yapıyorum Akif. Bu aptal ve gereksiz düşüncelerine beni oyalama artık, tamam mı?
Hiç kusura bakma Suzancığım, ben bunun gereksiz olduğunu düşünmüyorum. Resul'le bu kadar yakın olmanı da doğru bulmuyorum açıkçası.
Allah Allah. Pardon da kiminle çalışacağımı sana mı soracağım ben?
Tabii ki sormayacaksın ama işte. Ben eski bir arkadaşın olarak uyarıyorum seni derler. Derler, milletin ağzı torba değil ki büzesin diyeceklerini derler. Suzan yine buldu evli zengin bir adam, tepesine çöktü derler.
Terbiyesiz! Bir de utanmadan yine diyorsun.
Seninle tanıştığım, aklımı çeldiğin o güne lanet olsun Akif. Lanet!
Tövbe de. Tövbe de iş yeri burası. Bereketi kaçıyor selamun kavlen. Tövbe de ya ne bela okuyorsun ya. Ay ne bela okuyorsun ya. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben ne dedim ki şimdi? Ben ne dedim ya? Yine evirdi çevirdi konuyu. Kendisiyle tanıştığım güne getiriyor. Demek ki hala unutamadıysa kendisi. Hayır, haksız mı? Değil. Haksız değil. Öyle ben unutulacak adam mıyım ya?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.